Evet kankalar, hızlandırılmış bir gün ile karşınızdayım. Bugün dehşet makineler var. Hadi bir göz atalım neler gelmiş.
Git ellere yar ol da git, aşkımı bilmeyen zalim. Kapı kapı sokak sokak, sürüm sürüm sürün yarim.
Porsche'm varmış gibi çek kanka. Evet, selamünaleyküm kankalar, sakalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir arabaylayız. Elektrikli araba sevmem diyordum ama <laughs> bu araba çok başka be. Cam tavanın şöyle bir özelliği var. İstediğin gibi karartabiliyorsun, aydınlatabiliyorsun. Zaten döşemeleri bir şey dememe gerek yok. Muazzam ötesi. Koltuklar, torpido. Direksiyonun güzelliğine bakar mısın ya? Sen çok iyisin be. Kanka 5 dakikaya oynayabiliriz. Kardeşim helikopter. Bu araba olamaz moruk. Bu araba değil. Bu çok farklı bir şey ya. Böyle bir elektrikli araba konuşamıyorum. Böyle bir araba olamaz ya. Böyle güzel bir elektrikli araba olamaz. Yani tek sevdiğim elektrikli araba. Tek. Tok hariç kanka. Tamam. Kankalar. Taycan'la bir... Ya Taycan mı Taycan mı neyse ne diyorsanız deyin. Şu an umurumda değil de. Bir kalkış yapmayalım mı ya? 2 saniyede uçarız. Ya şu vitesi bir çeksene. Vites müthiş değil mi?
Bekle abi.
Vites müthiş ya. Evet kardeşim.
Işınlanıyormuş.
Bir ışınlanalım ya. Hazır mısın? Evet. 1, 2. <laughs> Aa! Bu nasıl bir gitmek oğlum?
Ruhumu bıraktım.
Böyle bir yürüyüş yok. <laughs> Efsane.
Bir daha yapsana.
Mutlaka yola çıkıp gazlamamız lazım bu arabayla.
Bir saniye abi. Kendimi iyice koltuğa sabitlemem lazım.
Bir daha yapacağım.
Yemin ediyorum yine ışınlı arkaya yapıştım ya.
Bir daha yapacağım. Bir daha yapacağım. Çok iyi.
Ruhumu teslim ettim.
Mükemmel. Mükemmel. Böyle bir tork, böyle bir şey yok. Bu arada 4x4 olan versiyonu. Apo hazır mısın?
Abi her türlü sabitlemeye çalıştım ama
Kameradan gözükmeyebilir ama çok iyi lan. Çok iyi ya. Kankalar efsane bir otomobil. Efsane efsane. Elektrikli de gerçekten daha iyisini görmedim ya. Gün içerisinde yine çekimlerini yaparız. Biz işe geldik. Ototekno isimli televizyon programı çekiyoruz. Abdullah Akkuş da yanımda tabii ki her zamanki gibi. Kankama selam olsun.
Tabii ki.
Bugün mükemmel bir motosikletimiz daha var. BMW'nin 1800 cc, tam ismini bilmiyorum. Konsept bir motosiklet. Onu da çekeceğim. Çekeceğiz size. Hadi görüşürüz. Biz işe dönüyoruz. Bu ne aga? <laughs> Bilmiyorum yakıştı mı bana da.
Neden yakışmasın abi?
Mükemmel bir motosiklet, mükemmel bir motosiklet. 1800 cc klasik, efsane, sesini de zaten dinletirim size. Şunun tipine baksana ya. Bugün var ya zevkten dört köşe olduk ya. Harika aletler. Bunu kullanmayacağım abi. Çok büyük, çok ağır. Hiç riske girmeye gerek yok. Uzaktan baksam bile yeter. Çok değişik bir alet ya. Şurada baksana bir şaftına. Abi zincir mincir yok zaten. Muazzam. Muazzam. Sence nasıl, beğendin mi?
Abi 10 numara ya.
Mekan nasıl kardeşim? Mekan nasıl?
Mekan.
Fena. Fena. Çok iyi. Yes. Bize ne getirdin gene?
Abi BMW getirdim. 1800 cc'lik BMW getirdim.
Hayvan gibi bir şey ya. Efsane.
Abi 375 kilo biliyor musun?
Tut tut. <laughs> Abi benlik değil. Buranın güçlüsü sensin. Çok enteresan bir şey. Geri vitesi var.
150 Nm torku var. Or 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 or.
<laughs>
Zaten bak bak. Debriyaja basmadan çalıştırmıyor.
Araba gibi.
Boştayken bile debriyaja basmadan çalıştırmıyor. Titreşime bak.
Motosikleti görüyor musun?
Şöyle bir geliyorum.
Nasıl sallanıyor? Şimdi bir de bunun detaylarını çekelim bakalım.
İnanç abiyle motoru baş başa bıraktık.
Aynen. Ben şuna bir girişim sağlayayım.
Diyorum bir yandan sessiz, bir yandan sessiz.
Aynen öyle. Ben de alkış abi.
Şu camın kalınlığına bak. Tamam. Bastım. Mattayız biz şimdi. Koyuya geçtik. Böyle parça parça yapıyor. Kısmen de aynı şekilde parça parça yapıyor ama bu tarafı aydınlık yapıyor. Matı var. Saydamı var. Ama biz matta kalıyoruz. Heh. 100.
Oha çok iyi ya. <laughs>
Çok sapık gibi gidiyor ya.
Efsane bir araba. <laughs> Elektrikli arabaya bakış açımı değiştirdi ya.
Kulağıma tecavüz.
Hazır mıyız?
Yes.
Geri alacağım.
Dur. Buna çık istiyorsun.
Aa, GoPro kapattı kendini.
Bitti, kapatsın o sorun değil.
Geri geri vitek açtı ya. Ses açık ve launch yapacağız. <laughs> Ananı satayım.
Her yerden kesildi ama.
<laughs> Abi çok iyi be.
Hakikaten iyiymiş lan.
Abi dur yavaş gözünü seveyim.
Vallahi çok iyi ya.
Benim F1'de Porsche ile şeyim var biliyor musun?
Yok.
Rekor zamanım.
Camları kapatsana.
Allah sonumuza hayır etsin. Freni unutma ha, gözünü seveyim. Fren önemli.
Deli kalkıyor.
Launch var mıymış?
Ekranı.
Bir kalkış yapalım sonra.
Şeyi açsana, sesi de. Sesi de açsana.
Dur bir saniye.
Ses mi? Ses de mi veriyor?
Ha, elektrik sport sesi var. Biraz <clears throat> erkekimsi ses yapıyor. Çok da olmasa da.
Abdullah fotoğraf çekiyor. Bakalım sesi nasılmış.
Bu ne?
Geliyor.
Bok yedik. Ben tutunuyorum.
Launch yaptı. Adam öldürme.
Launch kontrol hazır. Emniyet kemerlerinizi takın.
<laughs> Ananı satayım.
İnanç abi.
Lan millet Taycan'a nasıl biniyor, biz nasıl biniyoruz be? Kader utansın kardeşim.
Sürüm sürüm yarim. Git ellere yar ol da git, aşkımı
Aynısını daha desem dolu sofrası.
Sanki şark sofrasına oturdum da çiğ köfte yiyorum.
bilmeyen zalim.
Tükürdüm.
Kapı kapı sokak sokak, sürüm sürüm
Kayıttayım.
Aramayı unuttum lan. Böyle gitsin.
sürün yarim. Git ellere yar ol da git, aşkımı bilmeyen
Yaptıklarım için pişman değilim. Fazla para yapmadıklarım. Nerede lan bu?
Hava gittikçe bozmaya başladı.
zalim.
Biz de hızlandık. Koştura koştura çekim yapıyoruz. Bugün yanımda kameram yok. Telefonla bir şeyler çekiyorum. Biraz parça parça oldu ama idare et. Gerçekten çok eğleniyorum. 10 numarada bir gün oluyor. Çok ya bugünkü makineler efsane. Bir tanesi elektrikli, tamamen sessiz. Diğeri de tam tersi. 1800 cc biraz gürültülü makine. Çok eğlenceli. Aslında normalde arabalar daha gürültülü olurdu. Motosikletler daha sessiz. Şimdi tam tersi olmuş. Ama çok eğlenceli. Biz biraz mıncıklayacağız.
Oğlum yemin ediyorum.
Beğendin mi Apo?
Abi çok iyi ya. Özellikle ne biliyor musun? Şu.
<laughs>
Ruh arka koltuğa geçti abi.
Ben gömüldüm arka kol. Oğlum bu ne, uzay mekiği gibi ya.
Abi çok ayrı bir şey bu ya. Böyle sağdan mı gidiyor? Sağdan gidiyor.
Mükemmel.
Taycan'da kullanmadık demeyiz.
Apo sana da yakıştı. Sen de zengin tipi de var. Ben binince şoför gibi kalıyorum içinde. <laughs>
Estağfurullah. Ama araba harbi bir şey söyleyeyim mi?
Apo al bir tane şundan ya.
Harbi ya, rahat ya. Hani mutsuz değiliz abi, fakiriz.
Çok güzel be.
Şu.
Çok güzelsin be.
Yalnız frenler falan efsane abi. Bir şey söyleyeyim mi?
Yani.
Efsane de yol tutuşu var ya.
Evet.
Fena. Herhalde dururuz.
Mükemmel.
Boş ver, arabayı kaçıralım, sanayide parçalarız.
<laughs>
Evet İnanç abi denemek istersen.
Ver kankası.
Hemen.
Evet, şimdi bir de biz bakalım tadına. Bir de 4S versiyonu, yanlış olmasın. Efsane bir şey ya. Hakikaten. Elektrikli arabalara bakış açımı değiştirdi diyebilirim yani. <laughs> Oo, göstergeyi görüyor musun? 2 saniyede 100 yaptı lan araba. Çok iyi. Bakalım. Frene sadece 3'te 1 dokundum. Direkt kesti yani her şeyi. Harika bir şeymiş ya. Bu verdiği tork var ya. Torkun hazzı mükemmel. Çok da iyi sarıyor koltuk moltuk. Hakikaten virajı mirajı da çok iyi lan.
<laughs> Abi virajı çok iyi de kamerayı tutamıyorum.
Boş ver ya, gerek yok.
Sağdan git istersen abi.
Sağdan gideyim.
Serbest abi.
Ulan bu yol bu kadar kısa mıydı? Anasını satayım ya. Vallahi billahi. Efsane, efsane, efsane. Nasıl dönüyor? <laughs> Oğlum bir direksiyon hissi var. İnanılmaz ya.
İnanç abi midem bulandı.
Ben arkada turşu oldum ya.
Abi yani şey de yapmıyorum, full de basmıyorum. Çok harika bir haz ya. Tabii ki trafiğe kapalı alan kankalar. Çok iyi oğlum. <laughs> Çok iyi be. Okey. Oh be, hadi gidelim biraz çalışalım.
Abi bak adam bizi bekliyor orada.
İyi bari.
Yakalandık.
<laughs>
Ne oldu? Yok yazılımla Civic yapıyorum ben.
Böyle bir şey yok.
Yok ben sanayiden çıkmıyorum. Al bunu yap yazılımı.
Böyle bir şey yok abi.
Al yap yazılımı buna.
Vallahi bu bizi aşar ya. Bu bizi aşar.
Yok neymiş ben NOS basıyorum abi.
<laughs>
Arkada benim tüpüm var abi. Yap abi aynısını buna.
Bu bizi aşar. İmkansız abi. Şarjım bitince görüşürüz.
Peki abi. Senle pistte kapışacağız.
Tamam hadi. Reels falan yapalım şeye.
Bir şey diyecek misin abi?
Yeter daha, beni benden aldı.
Git ellere yar ol da git. Aşkımı bilmeyen zalim. Kapı kapı sokak sokak, sürüm sürüm sürün yarim. Git ellere yar ol da git. Aşkımı bilmeyen zalim. Kapı kapı sokak sokak, sürüm sürüm sürün yarim. Her cefana ben katlandım, sefayı ellerle sürdüm. Yazık değil miydi bana, sürüm sürüm süründürdün.